Arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusu arkadaşımla pet takası yapmak arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Kabul etsin benim canımın içi. Bu benim canımın içi bu arada, çok da severim. Kendisi okul arkadaşım, yani en yakın arkadaşım. Oy fıstığım ne vermiş? Şunu vereyim. Oo, çok sadık dost vermiş. Ona ben kapibara koyarım. Bunu koyarım. Tavuk koyarım. Bu arada arkadaşlar bakın minik ayıcığı aldım. Direkt kabul eder bu arada, şaka. Sonra ne koysam arkadaşlar, şunu koyayım. Sonra bu. Sonra da bu. Tamam. Ya bak. Demek ki bu. Bak. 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 Ay. Kesin kabul edecek birazdan. Bir dakika, bilmiyorum arkadaşlar ne versem. Şunu koyayım bakayım ne koyacak. Ha, bunlar mı? Şimdi bu tatlışko benim en sevdiğim arkadaşım. Ay. Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar ilk takasımızda ben mi kazıklandım yoksa en yakın arkadaşım yani kardeşim mi kazıklandı? Hemen şunu alalım. Bedava yani sonuçta. Kız bak buraya. Kız. Buradayım. Alo. O çamurcunu çıkarttı. Pindi. Arkadaşlar bence ben kazıklandım. Çünkü o parlak.
Şimdi ikinci pet takasımıza geçelim arkadaşlar. <sighs> Ne koyuyorsun canımın içi? O da bekliyor benim koymamı. <coughs> Arkadaşlar ne koysun? Ah, kapibara. Bende de aynısı var. Çok adil bir takas oldu arkadaşlar. <laughs> Minek istiyor kesin. Bu güzelcik kardeşime feda olsun bütün petlerim. Şimdi üçüncü pet takası diyecektim ki saatte ne işim var? Bir dur yerinde. <clears throat> Ben koyayım. Tabağa ne verir? Ankuşa bunu veririm. Bu arada arkadaşlar hastayım yani sesim böyle geliyor ama çok özür dilerim. Şimdi kar baykuşuna olur. Vallahi olur. Ya lütfen. Ah, kahverengi kedi koydu kız. <clears throat> Ah, kahverengi kedi. Al. Kar baykuş. Benimki nadir ama olsun. Onun için feda olsun benim tatlışıma. Ay nereye uçtu kız o? Heh, buraya. Şimdi arkadaşlar kaçıncı pet takası oluyor? Galiba 4. Heh, tamam. Ay, takası niye reddediyorsun? Kabul et. Buna ne verirsin? <laughs> Birlik ayıcın o mübarek olsun.
Olmaz. Arkadaşlar bu arada daha yeni aldım ben. Dur. Bak şuna bayılır. O Kuromi'yi çok seviyor. Kuromi kedisi. Ama şunu mu versin? Ah. Basmaru köpeği. Ay ne oldu arkadaşlar? Tamam. Onun için feda olsun benim tatlışıma. Arkadaşlar bu da son pet takasımız. Kabul et. Arkadaşlar bu da son pet takasımız olsun. Kar baykuşu. Git. Yetiye bu olur. Tamam. Ve arkadaşlar hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bak en yakın arkadaşım da sizi çok seviyor ve kalp yolluyor sizlere. Hoşça kalın.